Evet arkadaşlar, Rks A1 elektrikli otomobilimizin içerisindeyiz. En çok sorulan sorulara cevap verecek olursak, ortalama 7 saatte falan şarjımız %100 oldu. Tek şarjda 95 kilometre yol gittim. Hızım düşmeye başladı. Evime ulaşmıştım. Sonra şarja taktım. Maksimum hız olarak 49'u gördüm araçta. Çok hafif bir meyil vardı ama düzde çok rahat bir şekilde 45 görüyor şu anki gibi. Araç ufak olduğu için konfor bir araba gibi değil ama yine de güzel. Şehir içinde baya baya iyi. Aracımıza ruhsat 4 tekerlekli motosiklet olarak çıktı. Trafik sigortamız yine zorunluluğu var. Muayenesi var. Senesi dolunca muayeneye girecek. Genel olarak bu şekilde. Benim yaşadığım il Düzce. Düzce'nin yolları rampasız, düz bir yol olduğu için şehir içinde çok kullanışlı oluyor. Yaklaşık ben alalı şu an 200 kilometreye yakın bir yol yaptım. Yani en az yakan dizel araç bile şu an 2 lira yakıyor. Yaklaşık bu da iki şarj yaptım. 20 lira falan elektrik yakmış oldu. Yani bir araca kıyasla bayağı bir yakıt tasarrufu sağlıyor şehir içerisinde. Aracın iki camı da elektrikli, sağlı sollu. Mercek led farları var. USB girişli teybimiz var. Kaloriferimiz var. Sıcak soğuk ayarı yok. Start stopu var. Anahtarsız çalıştırması var. Üst sunroofu manuel elle açılıyor. Arka bagaj camı manuel elle açılıyor. Genel olarak araç böyle. Cevabını öğrenmek istediğiniz sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Fırsat buldukça oradan cevaplayacağım. İstediğiniz bir video vesaire de varsa çekmeye çalışırım. Hepinize iyi akşamlar.